Gel.
Kumandanım.
Yukarıda bıraktığınız dosyalar kumandanım.
Sağ ol. Çıkabilirsin.
Yalnız en üstteki kayıt yeni kumandanım.
Evet. Bu doğru mu? Bugün kırk Fransız topu limana giriş yapmış.
Doğru albayım.
Tamam, çık asker. Dimitri.
Buyurun kumandanım.
Derhal hastaneye git. Azize hemşireyle kızlarımın bir an evvel konağa gitmesini sağla. Yanlarından sakın ayrılmayın.
Emredersiniz kumandanım.
Yetti ama. İçimi şişirdiniz iki saattir ya.
Şimdi bir kakarsam o kafacını da şişiririm görürsün.
Ne yapalım Lütfü? Kalkıp göbek mi atalım?
Hayır, adam sizi işten atmadı ya. Ee, yani...
Kardeş adam manyak. Sağ solu belli olmaz bu cinsler. Acı Bialis iyi adamdı. Üç kuruş verirdi ama kafamız rahattı.
Hilal'e anlatacak mıyız? Abim bize böyle böyle yaptı diye.
Lazım şu Mehmet gelsin de müjdeli haber versin. Andreas gemiye binmiştir İnşallah be.
İnşallah.
İnşallah.
Kaçamadı kumandanım. Sizin emrettiğiniz gibi verildi cezası.
Bu defa vicdanına yenik düşmedin yani, öyle mi?
Siz haklıydınız. Bir asker emirlere karşı gelmemeli. Andrea da ihanetinin bedelini ödedi.
İyi. Aferin. O pusu senin aklını başına getirdi demek. Cesedi ne yaptın? Ölü bulunması müttefiklerimizin daha da tepkisini çekebilir.
Sandalla kaçarken Ege'nin sularına yenik düşmüş deriz.
Politik taktikleri de öğreniyoruz yani.
Albay Cevdet geldiler.
Generalim.
Buyurun albay.
Ölmez Hasan'la ilgili tahkikat yaparken bunu gördüm. Aslı var mıdır?
Doğru. Türkler Batı cephesini oluşturmadan Aydın'ı geçmeliyiz. Seneyi devriyeden önce Afyon'u alacağız albay. Yolumuz uzun. Lakin vaktimiz dar.
Kumandanım, bu kadar büyük miktarda silah ve cephanenin şehre sokulması tehlike arz ediyor. Eğer malumatım olsaydı korumaları için tedbir alırdım.
Kime karşı tedbir alacağız albay? Smirni zaten kontrolümüz altında, değil mi?
Türkleri hafife almayın kumandan. Malumunuz üzere hala kimde ve nerede olduğunu bilemediğimiz on bin silah kayıp. Eğer müsaadeniz olursa Teğmen Leon'u vazifelendirelim. Bu konuyla kendisi alakadar olsun.
Emredersiniz albayım.
Silahları bulmak için beklemeye tahammülüm kalmadı albay. Öyle ilerleyeceğiz ki müttefiklerimiz bile hayret edecekler. Yakında bütün dünya zaferimizi konuşacak.
Haklısınız kumandan. Yeterince vakit kaybettik. Artık büyük bir harekatın vaktidir. Müsaadenizle. Alexi!
Emredin kumandanım.
Şu benim postalları al, Lostra'ya götür, iyice bir bakımını yapsınlar.
Emredersiniz.
Neredesin sen? Yoksun ortalıkta.
Hep sen mi ortadan kaybolacaksın gelin hanım? Hiç değilse ben faydalı işler için firar ediyorum.
Faydalı işmiş. Ben olmasam başını belaya sokacaktın. Dua et bana.
O ne demek abla?
Ne demekse o demek. Bana bak, aklını başına al bundan sonra. Boyundan büyük işlere de kalkışma.
Sen yaptın değil mi? Belgeyi Leon'a sen verdin değil mi?
Ben verdim ya. Sana mani olsun diye. O Yunan askerinin sahte evrakla kaçırmaya çalıştığını bir duysam. Sus! Ya annem duysa? Ha? Ya babam? Ölümlerden ölüm beğenirsin o zaman kendine.
Bir daha arkamdan iş çevirirsen var ya.
Ne olur? Ne yaparsın?
Azize hemşire nerede?
Annem yok burada, nedir mesele?
Kumandanımın emri var. Sizleri eve götürüyoruz.
İşimiz var, görmüyor musunuz?
Küçük hanım, gidiyoruz.
Tamam bırak. Benim canıma minnet.
Bırak.
Gidelim. Siz hemen Azize hemşireyi bulun.
Acele edin lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.